CHP'li Özkoç'tan EYT tepkisi. Norm Haber'de yer alan habere göre Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Sakarya İl Temsilciliği tarafından Duygular Funda Düğün Salonu'nda düzenlenen programa Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak'ın yanı sıra federasyonun Adana, Kocaeli, Tekirdağ İl Temsilciliği üyeleri ve çok sayıda EYT mağduru katıldı. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, siyasi partilerin il başkanları ve çok sayıda STK'da katılım sağladı. Programda konuşan CHP Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, "Bu insanlar ne istiyorlar? Bugün adı EYT'li diye geçiyor. O işe başlarken böyle bir kavram yoktu. Kendisi için güvenli bir hayat istiyordu. Ne dedilerse yaptı, alnının teriyle parasını kazandı, vergisini ödedi. Vatana ihanet etmedi. Değerli bir vatandaş olarak kendi özlük haklarıyla yaşamak istedi. Ona sen şu kadar çalışınca emekli olacaksın dediler. Sonra ise siyasi bir kararla sen emekli oldun ama maaş alamazsın, belli bir yaşa gelmen lazım dediler ve onun hayallerini yıktılar. Türkiye'den milyonlarca kişinin Edirne'den Kars'a yaşamlarını mağdur ettiler. Gittikleri her yerde salonları dolduruyorlar. Vekillerse millet menfaatine yasa çıkarmak görevini uygulasın. İşte millet, işte talep. Burası siyasi bir mecra değil, herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Eğer adalet varsa çıksın bu yasa, eğer çıkmazsa iktidara gelir, çıkartırız bu yasayı diye konuştu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.